Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buradaki sevimli arkadaşımızın, durun bir dakika. Tabii ki oyuncaklarını göreceğiz. Hadi bakalım. Başlayalım. Uyuyacak mı? Uyuyacak mı? Ama arkadaşlar senin oyuncaklarını görmek istiyor. Peş peşe yorumlar geldi. İkincisi de bununla oynamak seviyor. İkinci sırada söyleyeyim. Şu iple oynamayı çok sever. Bir de benim elimle oynamayı çok seviyor. <laughs> Bakın arkadaşlar şu an nasıl duruyor. <laughs> Şu anda yalıyor parmağımı. <laughs> Ne yapıyorsun haylaz kedi? 2020'nin en haylaz kedisi. Hadi oynasana. Tomcuk oynasana. Evet arkadaşlar, bu tür videolardan daha çok, Tom'un videolarından serinin daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atarsınız ve bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi herkese görüşürüz.